Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek renk challenge yapıyoruz. Bu video boyunca her şey sadece kırmızı olacak. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar da izlerseniz sevinirim. Videomuza geçelim. Aslında karnım da çok acıkmıştı. Markete gidip kırmızı bir şeyler yiyebilirim. Bakalım markette kırmızı neler varmış. Doritos var. Bir tane Doritos'u kaptım. Başka kırmızı ne var? Elma var tabii ki. Oğlum çok da sulu gözüküyor elma. Bakalım. Bir de kolamız var. Kolamızı da alalım. İçilir. Bu en alttaki pizza sanırım. O da mı kola? O da kolaymış. Şöyle başka bakıyorum. Tabii ki pizza da var. İşte sucuklu pizza hayat kurtarır. Bir de market arabası var. Ama gerek yok market arabasına. Şöyle paramızı ödeyelim. Kasiyer yok ama ben yine de paramı ödemek istiyorum. Şöyle on beş dolar vereyim size. Alın şu on beş doları. Boşluğa verdim parayı ama olsun. Sonra hırsız mırsız diye yakalamasınlar bizi. Şunları bir güzel yiyelim. Nom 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 nom. Of, bu Doritos da nedense bugün daha lezzetli geldi. Şu supsulu elmayı ısıralım. Ham. Çok da tatlıymış bu elmanın tadı da. Kolamızı da bir içelim. Keyfimiz yerine gelsin. Zaten hava güneşli. Soğuk kola iyi gider. Bir de kolanın üstüne pizza. Oh, işte bütün enerjimi ta- tamamladım. Şimdi bakalım başka kırmızı neler var. Kaydırağımız var. Gelin kaydıraktan kayalım. Kaydırak beni bekle. Geliyorum. Woohoo! Hop. Yalnız su mavi ama kaydırak kırmızı diye atlayayım dedim. O zaman gelin araba çağıralım. Tabii ki ne çağıracağım? Şu lüks mükemmel arabayı çağıracaktım. Bu ne? Yeni mi gelmiş bu? Arkadaşlar ben uzun zamandır girmiyorum. Yarış arabası gelmiş ama bu mavi şu an. Tabii ki mavi süremeyiz. O yüzden kırmızı yapıyoruz arkadaşlar. O zaman ben de itfaiye arabasına binip gideceğim. Şöyle binelim itfaiye arabasına. İnşallah hızlıdır. Bu arabası da hızlı, yavaş değilmiş, hızlıymış ha. Şimdi gideceğim kendime ev bakacağım. Arkadaşlar kaza yapacağız Allah. Şimdi gidelim şu yukarılardan kendimize bir ev alalım. Gidelim evin içinde de bir şeyler yapalım. Kırmızı ile alakalı. Geldik. Ben bu arsayı satın almak istiyorum. Hangi ev alsak bakalım. Şu ağaç evi güzel gibi durdu. Zaten bunun da rengi kırmızı. Seçtim. Kırmızıya bastım. Ve kırmızı oldu evimiz. Şimdi girelim evimize. Oh be, ev gibisi var mı? Serverda kimse yok. Ben gene de kapıyı kilitleyeyim. Bakalım kırmızı nelerimiz var. Bir tane daha elmamız var. Bakayım. Anam bu çok sulu değil. Bu bozuk çürük elma lan. Neyse yiyelim. Proteindir. Şöyle dolabımıza bakalım. Başka nelerimiz var. Oo, bir tane daha pizza. Pizza hayır demem. Kırmızı giysi var ama zaten üstümdeki giysi şekil şukul. Arkadaşlar altımı yapacağım ama lavaboya giremem çünkü lavabo kırmızı değil. Arkadaşlar sokağın ortasına bir sıçmam gerekiyor. Kusura bakmayın.
Tamam, lavabo ihtiyacımızı da giderdiğimize göre biraz <laughs> arabayla turlayabiliriz. Nerelere gidelim? Şuradan bir aşağı gidelim. Buradan denizin oralara bir gidelim. Bakalım başka kırmızı nelerimiz var. Yukarıdan aşağı bir gideceğim. Kırmızı ne varsa alacağım. A, el arabası. Sonra bakalım. Kırmızı gül. Sonracığıma kırmızı balta. Su şeyi. Stop yazısı. Bahçe temizleyici. Şu. Hamburger. Hamburger menüsü. Allah, bugün de aç kalmadık ha. Sosisli. Lan bir sürü de kırmızı şey varmış. Aç kalmadık bugün. Ne almıştık? El arabası. Bunu neyde kullanacağım bilmiyorum. İçine yemek falan atarım. Yorulmayayım diye. Bu gül benden size gelsin arkadaşlar. Bu gül benden size hediye olsun. Başka baltamız var. Baltayla <laughs> ne yapacağız? Adamların kafasını mı keseceğiz ya? Psikopat mıyız biz? <laughs> Şunları sileceğim envanterimden, yoksa diğerlerini kullanamıyorum arkadaşlar. Top yazısını alalım. El arabasını alalım. Şunu alalım. Hamburger alalım. Hamburger menüsü ve sosisliği de alalım. Oo, hmm, enfes oldu. Stop. Dur kardeşim, geçme. Hala like atıp abone olmadıysan ayıp ediyorsun. Söyleyeyim dedim. Şuradaki çimleri biçeceğiz. Ne yapacağız bununla? Çimleri biçelim bari. Doğaya bir katkımız olsun. Şunu koyalım. Merdivenden bir çıkalım. Havaya bakalım şöyle. Mis gibi oksijen kokuyor. Hamburgerimiz var burada. Yalnız hamburgeri yiyemiyoruz. O yüzden hamburger menüsünü yiyeceğim. Om nom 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 nom. Oo, ne kadar da güzelmiş tadı. O zaman sosisliden diyelim. Of, sosisli de ne kadar lezzetliymiş. Uzun zamandır yememişim. Motor buldum buradan kırmızı. Bunu sürelim bari. Bın, bas gaza aşkım, bas gaza. Bu motor da motor değil, çok yavaş. Bakalım. Bak burada onu sürebiliriz. Bir kırmızı tekneyi orada sürebiliriz aslında. Neredeydi o? Aşağılara inelim. Neredeydi o be? Şuradaymış. Lan köpek balığı da var. Köpek balığına mı bineceğiz yoksa? Oo, spamladık. Oho, ne kadar hızlı, eğlenceli. Uhu, bütün sular yüzüme geliyor ama bayağı da keyifli. Bu sıcak havada güzel oldu. Ama yalnız akşam olmuş şimdi, ayılar mayılar bizi yemesin. O yüzden ben videoyu burada noktalıyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler için güzel bir içerik çıkarmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.